Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Örümcek Adam ve dostum Şimşek McQueen. Merhaba Şimşek dostum, nasılsın?
İyiyim örümcek, sen nasılsın?
Bugün yeni bir maceraya var mısın Şimşek?
Senle her maceraya varım örümcek. Sen nereye dersen oraya.
Bugün şu gördüğümüz tankı kullanacağız. Örümcek Adam ve Şimşek McQueen tank kullanıyor. Tankla hız testi yapacağız ve dayanıklılık testi yapacağız. Şimşek dostum, hazır mısın?
Hazırım örümcek. Hadi bakalım test başlasın.
Önce havaalanına geldim. Hız testi yapacağım burada. Tanka biniyorum. Görüşürüz Şimşek dostum. Bir hız testi yapıp geliyorum.
Tamam örümcek, ben burada bekliyorum.
Tankımız zırhlı. Hızlanmıyor. yetmişe kadar çıkmıyor bile. Ama çok tehlikeli. Akrep tankı. Turboyu çalıştırdım. Ya yüzlere kadar çıktı böyle. Tankımızda radyo da var. Radyoyu kapattım. Ve bir hız testi daha. Turbo çalıştı. yüz kırklara kadar çıkıyor ancak turbo bile yetmiyor gördüğünüz gibi. Hadi bakalım biraz da öbür pistte test yapalım. Oo, pistte de bayağı zarar veriyoruz bu arada. Gördüğünüz gibi pisti perişan ediyoruz. Asfaltını mahvetti. Uçaklara sıkın. Oho, uçağı gördünüz mü? Uçaklarla biraz uğraşayım. Turboyu çalıştırıyorum. Çekin şu uçakları.
Watch the fuck out, will ya?
Oho. Bakalım uçağı ezebilecek miyim tankla? Yeah! İşte bu. Müthiş. Gerçekten müthiş bir tank. Bu uçaktan geçemedik. Uçak yüksek, ezemedik. Tankımı da patlattım. Tank kullanmak gerçekten çok heyecanlı. Örümcek Adam tankın içerisinde. Şimdi de şehirde tankla bir tur atalım. Bakalım başımıza ne türlü maceralar gelecek.
Oo, polis. Pardon dostum. Şehirde birkaç tane araba ezeceğim. Ho, işte bu. <laughs> Örümcek adam tankla şehirde. Tankın sesi çok iyi bu arada. İtfaiye arabası araya kaynadı, pardon. Efektleri çok iyi. Sanki gerçek tank kullanıyorsunuz gibi. Sesler o kadar gerçekçi. Şehri birbirine kattık. İnsanlar kaçıyorlar. Oho! Müthiş. Çekilin önümden. Çekilin. Işıkta beklenir miymiş? Şehir birbirine girdi. Adam hala ışıkta bekliyor. Hadi bakalım. Al sana. Çekil kardeşim önümden. Çekil. Kadın havada uçtu. Oho! Tank gerçekten dehşet saçıyor. Şu kamyonu patlatacağım. Oho! İşte bu. İşte bu. Gerçekten sesler harika. Arkadaşlar şimdi de sağlamlık testi yapıyorum. Gördüğünüz Rhino tankla yüksek dağın tepesinden denize doğru ineceğim. Bakalım tankımız ne kadar sağlam. Yavaş yavaş uçurumun kenarına yanaşayım. Hadi başlıyoruz. Turbo desteği aldık biraz bu arada. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Ho! Tankımız dehşet. Çok sağlam gerçekten de.
Burada takıldık mı yoksa? Turboyu çalıştırayım. Evet, turboyla buradan çıkabildik. Sanıyorum çıkabiliyoruz. Evet. Bu test tankla zor olacak gibi de, hadi bakalım. Ama yapacağız. Tank taşların arasına sıkıştı. Gerçekten buradan çıkması çok zor. Neyse ki çıkmayı başardık. Yolculuğumuz devam ediyor. Sağlamlık testimiz. İşte bu. Tankımız tank gibi gerçekten de. Tabi buradan çıkması gerçekten zor. Biraz hile kullanıyoruz. Bu araya sıkıştık. Turbo sistemi de çok bize fayda sağlamadı burada. Buradan durumları zorluyorum. En ufak bir ağaca, taşa takılıyor. O yüzden gerçekten gitmesi çok zor. Tankla buralarda ilerlemesi çok zor. Tankımız sağlam. Testimizi görüyorsunuz.
Arkası önüne karıştı tankın. İşte sonunda bulduk. Tren yolunu bulabildik. Hadi bakalım, bir de tren gelse. İşte gel bakayım tren, seni indireyim ben. Bir de trene dayanıklı testi. Hayır, hayır, tren bizden güçlü. Tren çok güçlü. Yeniden merhaba dostum Şimşek.
Merhaba örümcek. Nasıl geçti testin? Tank nasıldı?
Tank müthişti dostum. Gerçekten şehri birbirine kattık. Ancak şöyle bir durum oldu. Tankı dağın tepesinden aşağı indirdiğimde ağaçlara ve taşlara takıldık. Dolayısıyla sağlamlık testini yapmadık. Zaten bu bir tank. Ne kadar dayanıksız olabilir ki? Müthişti dostum. Hadi evimize gidelim.
Atla dostum, gidelim.
D J House Party. D J House Party. D J.